Limbo, harika atmosferiyle 2010 senesi için gerçekten iyi bir oyun olmuştu. Sonrasında aynı geliştiriciden 2016 yılında Inside geldi. Bu sefer atmosfer daha da güçlenmişti. Little Nightmares da bu iki oyuna benzeyen bir oyun. Biz de karşınızda Little Nightmares'ın eleştirisiyleyiz. İyi seyirler. Selam dostlar, ben Burak. Bugün yakın zamanda ikinci oyunu çıkmış olan Little Nightmares'ın eleştirisiyle karşınızdayız. Ana menü olması gerektiği gibi. Atmosfere uygun. Müzikler de hoş. Tasarımı da iyi. Yani ana menü güzel. Atmosfer ve grafikler harika. Atmosfer oyunun yaptığı net en iyi şey. Müzikler, arayüz, grafikler, sesler, mekan tasarımları, karakter modelleri. Yani atmosfer harika yapılmış. Atmosfer Limbo ve Inside'ın efsane atmosferinin daha da iyi hali gibi. Grafikler de harika. Atmosfere dev bir şekilde destek oluyor. Oynanışa geldiğimiz zaman atmosfer ne kadar mükemmel ise oynanış o kadar rezalet. Platform ve bulmaca oyunu sayılır. Platform mekaniklerine bakacak olursak rezalet kamera açısı yüzünden boş yere ölüp ölüp duruyorsunuz. Nesneyle etkileşim çok ama oynanışa neredeyse hiçbir etkisi yok. Yani platform mekanikleri kötü. Bulmaca mekaniklerine bakacak olursak bulmacalardan pek bahsetmeyeceğim. Kısacası boş, sıkıcı, basit bulmacalar. Oynanış bu kadar kötüyken bir de oyunun süresinin 2-3 saat sürmesi, yani oynanış olarak oyun çok kötü. Hikaye Six adlı çocuğun gemiden kaçmaya çalışmasını anlatıyor. Hikaye anlatım tarzı Limbo ve Inside'a oldukça benzer. Yani bu tür oyunların hikaye anlatımını seviyorsanız Little Nightmares'ınkini de kesin seversiniz diye düşünüyoruz. Müzikler ve sesler harika. Atmosfere uygun ve çok iyiler. Oyunda Türkçe yama yok. Ama Türkçe yamaya hiç gerek de yok. Hiç yama olmadan hikayeyi rahatça anladım. Siz yine de Türkçe yama istiyorsanız fanlar tarafından yapılan Türkçe yamalar bulabilirsiniz. Kısaca görüşlere gelecek olursak, Little Nightmares mükemmel atmosfer ve hikayeye sahip, hoş senaryosu ve rezalet oynanışı olan bir oyun. Limbo ve Inside'ı beğendiyseniz indirim beklemeden almanızı öneririz. Çünkü oyunun atmosferi Limbo ve Inside gibi, hatta onlardan daha iyi. Oyunun Steam fiyatı 31 TL. 31 TL'ye değer ama indirimde 5-6 TL olur. 5-6 TL'ye kesinlikle değer. Özet kısmına gelecek olursak, iyi yönü mükemmel bir atmosfer. Kötü yönü rezalet bir oynanış. Bu oyuna Barzolar'ın puanı 8.2. Video izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.